Değişmeyen tek şey değişimdir. Biz istemesek de, dirensek de zaman geçmeye, hayat akmaya devam eder. Benim yeni yıl kararlarımdan biri de değişimin yolunu açmak ve meyvesini hayatımda en güzel şekilde alabilmek. Bunun için yaptığım her şeye ufak da olsa farklılıklar katmaya karar verdim. Örneğin ayva tatlısı. Her zaman olduğu gibi ayvaları soyup ortadan keserek başladım. Ortasındaki çekirdekli kısmı çıkardım ve kabuklarla beraber daha sonra kullanmak üzere kenara ayırdım. Ayvaların üstüne karanfil tanelerini koydum. Farklı olarak ince kestiğim taze zencefil dilimlerini yerleştirdim. Şeker ölçüsü aynı. Ayvanın ekşilik oranına göre iki veya üç yemek kaşığı. Aroma ve renk olarak zenginlik katması için bir çay kaşığı da toz zerdeçal ekledim. Son olarak en güzel değişimi yaratmasını beklediğim portakal kabukları. Soyucu ile beyaz acı kısmını almamaya dikkat ederek kabukları çıkardım. Her ayvaya bir adet. Artık şeker eriyene kadar bekleme zamanı. dört saatin sonunda şeker erimiş ve ayvalar suyunu bırakmıştı. Pişirmeden önce ayvanın soyduğum kabukları ve çekirdeklerini ekledim tencereye. Kabuklarını önceden kullandığım portakalın da suyunu sıktım. Bu haliyle adeta bir sıfır atık tatlısı oldu.
Artık ocağa gitmeye hazır. Kısık ateşte döküm tencerede bir saatte harika pişti. Başka bir tencerede olsa muhtemelen bir on dakika daha eklerdim pişme süresine. Bu kez kaymak yerine krema ile servis ettim bu mis kokulu tatlıyı. Mis koku demişken aromaterapide karanfil, zencefil ve zerdeçal bizlerin hayata daha iyi köklenmesini, portakal ise neşe ve huzur vererek yaşam enerjimizi yükseltmeyi sağlar. Bu yeni tarifin hayatınızda güzel bir lezzetten daha çok fark yaratmasını dilerim. Afiyet olsun.